Toplanma e, ve iletişim haq ve özgürlükleri e, e, mevzusuna da e, biraz değinersek eğer, e, e, Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi'nin e, bakış açısı nedir bu e, e, mevzulara?
Hı. Şimdi e, demin başladığımız yeri ben bir bitireyim, ondan sonra isterseniz geçelim.
Hı hı, hı hı,
Şimdi burada e, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin on ikinci maddesinde diyor ki, hani en başta siz bana bir soru sormuştunuz, kişi özgürlük ve güvenliği ile ilgili olarak.
hı hı,
İşte o noktadan hareketle baktığımız zaman bir de kişinin özel hayatı var. Yani o toplanma, biraz sonra anlatacağımız şey.
hı hı, hı hı.
Şimdi bu özel hayatla ilgili olarak da gerekli olan önlemleri, düzenlemeleri özgürlükleri kısıtlamadan bir güvenlik anlayışıyla devletin yapma sorumluluğu var. İşte on ikinci maddede diyor ki kimsenin özel yaşamına, ailesine, evet özel hususi hayatına, e, ailesine, konutuna ya da haberleşmesine, iletişim hakkına keyfi olarak herhangi bir kısıtlama getirilemez diyor.
Yani hususi hayatına, özel yaşam hususi hayatına. Hı hı.
Bununla ilgili diyor yapılan düzenlemeler, diyelim ki bir düzenleme yaptınız. Bu yapılan düzenleme de diyor e, burada kişinin şeref ve hasiyetini rencide edici bir düzenleme de yapılamaz. Ne demek istediğimi anladınız mı? Şimdi e, ve bu kavramların da diyor kişinin bireysel anlamda e, ki bu e, kişi kimliği diyebileceğimiz, yani kişinin kendini tanımladığı kimliğine de diyor bir saldırı yapamazsınız. Yani bunlarla ilgili bunları yapmak için eğer bir düzenlemeniz varsa bu olağanüstü bir durumdur. Bu yapmış olduğunuz düzenlemenin diyor olağanüstü ve süresi belli olan kısıtlamasının da makul ve mantıklı bir gerekçesi olması lazım. Süresi belli olacak, makul, kabul edilebilir bir gerekçesi olacak. Ondan sonra diyor sen bunları yapabilirsin ama bunları yaparken de diyor bireyin kendi kimliğini, kendini tanımladığını, kendi değerlerini, kendi kutsallarını rencide edecek, onlara saldıracak bir şekilde bir düzenleme de yapamazsın diyor.
Anlaşıldı.
Evet.
İşte o iki soruya isterseniz getir.
Evet.
Toplanma ve iletişim hakkı e, ya da özgürlükleri mevzusunda e, e, yani bakış açısı nedir bu evrensel İnsan Hakları e, bildirgesine?
Evet. Şimdi e, Herkesin düşünce ve anlatım özgürlüğü vardır diyor bir kere İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi.
Hı hı.
İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin on dokuzuncu maddesinde bu başlangıcı böyle başlıyor. Diyor ki herkesin kendi düşüncesini, fikriyatını e, söylemek, bu anlamda bu düşüncelerini, aynı düşünceleri paylaşan insanlar arasında bir birliktelik oluşturmak, yani bu örgütlenmek dediğimiz dernek kurmak, vakıf, vakıf kurmak, e, bu hakkı vardır diyor.
Yani teşkilatlanma,
E, bu hak düşüncelerinden dolayı rahatsız edilmemek, ülke sınırları söz konusu olmaksızın bilgi ve düşünceleri her yolda araştırmak, elde etmek ve yayma hakkını kişiye sağlar diyor. Yani bir insan bir şeyi öğrendi, bir şeyi biliyor, onu yaymak istiyor diye bir gerekçeyle herhangi bir tutuklamayla, herhangi bir şiddetle, herhangi bir darpla, e, zorlamayla karşı karşıya kalamaz.
zorlamayla.
Bu kabul edilemez diyor. Fakat burada bir ayrım var. Ayrım şu: şiddet kullanmamanız gerekiyor. Yani siz eğer şiddete başvurmuşsunuz ama karşı taraftaki işte emniyet güçleri de onu şiddetle bastırma yolu ve e, yöntemi uygulayabilir. Bu onun uluslararası hukuktan doğan bir hakkı ve kendi yaptığı işin de meşrulaşması anlamına gelir.
Ama şiddete başvurmadan, huşunete başvurmadan
Bütün bu dediğimiz gibi düşüncesini, fikriyatını ve bu düşünceleriyle ilgili toplanma, gösteri, yürüyüş artı bunları yayma, bakın bunu da açık ve net olarak tarif ediyor. Bu kendi düşüncesini yayma özgürlüğünün de onun bireysel anlamda bir hakkı olduğunu ve bu bireysel hakkın da gruplaşmaya e, imkan sağlayan bir anlayışla ortaya konulduğunu on dokuzuncu maddede açık ve net olarak ortaya koyuyor.
hı hı. E, dilerseniz buradan e, séçme ve e, séçilme haq ve e, özgürlükleri mevzusuna e, geçmek isterseniz.
Evet.
E, bunu bilmek isterdim ki insan, Evrensel İnsan Hakları e, Bildirgesi'nin e, bakış açısı bu séçme ve séçilme e, mevzusuna nedir ve e, hükmetme ya da e, yönetme e, otoritesini e, neye dayandırmaktadır Evrensel İnsan Hakları Bildirgesi?
Evet. E, şimdi e, de, demin söylediğimiz o şiddete dayalı şey e, yirminci maddede aynen şöyle diyor. Diyor ki e, herkesin silahsız ve saldırısız toplanma, dernek kurma ve derneğe katılma özgürlüğü vardır diyor.
Açıkça söylüyorum.
Yani yirminci madde bunu net söylüyor. Ama burada bir şey var. Demin söylediğim gibi şiddete dayalı olmaksızın diyor. Burada az önce e, Söylediğiniz şeyin özünü İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi şöyle ortaya koyuyor. Diyor ki herkes doğrudan veya serbestçe seçilmiş temsilciler aracılığıyla ülkesinin yönetimine katılma hakkına sahiptir diyor.
Hı.
Yani birisi sizin orada yani seçme ve seçilme özgürlüğünüzle ilgili bir kriter, kıstas ve kısıtlama uyguluyorsa bu İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne aykırıdır diyor. Bir kişi aday olmakla ilgili genel kabuller üzerinden ancak hareket edilebilir. Bu kabullerin de evrensel kabul edilebilir kabuller olması lazım. Örnek veriyorum. Topluma karşı işlenmiş bir suç, yani kamu hizmetinden men dediğimiz bir ceza almışsanız. Yani burada söylemek, e, söylemek istenen şey bir cümleyle özetlersek şöyle. Bir kişi hiçbir şeyden ceza almamış, hiçbir problemi yok ama gidiyor diyor ki ben milletvekili olmak istiyorum. O milletvekili olmak istiyorum dediği mekanizma diyor ki yok ben seni milletvekili yapmıyorum. Şu gerekçeyle yapmıyorum, bu gerekçeyle. Böyle bir şey kabul edilemez. Söylemek istediğimiz şey açık ve net. Bir mahkeme kararının olması lazım. O mahkeme kararının kararına dayalı olarak o kişinin e, seçilme özgürlüğünü bizim kısıtlama hakkımız var. Eğer böyle bir durum varsa zaten bu konuyla ilgili herhangi bir şekilde itiraz edilemez. Burada e, hatta ulusal anlamda e, verilmiş olan bir ceza bile varsa bu kabul edilebilir olarak görülebilir. Yani bir noktaya kadar. Ama hiçbir böyle uygulama yok. Ee, diyelim ki bir kişi gitti, ben milletvekili olmak istiyorum, vekil olmak istiyorum dedi ve oradaki mekanizmada sizin hiçbir mahkemeniz yok, hiçbir yargılama sürecinden böyle bir men kararı alınmamış ama diyorsunuz ki yok ben seni e, seçilme hakkını, özgürlüğünü kullanmana izin vermiyorum. Bu kabul edilemez bir şey. Yani buradaki temel anlayış bu. İkincisi, herkesin ülkesinin kamu hizmetlerinden eşit olarak yararlanma hakkı vardır. Yani kamu hizmeti dediğimiz şey neyi kafanızda şekillendiriyorsanız bütün bu şekillendirdiğiniz her şey e, bu anlamda bu kamu hizmetinin içine giriyor. Yani burada seçme ve seçilme hakkı da dahil olmak üzere. Yani sizin etnik kökeninizden, dini inanışlarınızdan veya bir başka sebepten dolayı sizin bu hakkı kullanmanız engellenemeyeceği burada açık ve net olarak tarif ediyor. Ee, ve bu yirmi birinci maddenin üçüncü bölümünde ise halkın iradesi, işte sorduğunuz soru bu. E, halkın iradesi hükümet otoritesinin temelidir diyor. Yani hükmetme hakkını diyor halkın iradesi size verir. Bu nasıl gerçekleşiyor? İşte o seçme ve seçilme hakkının e, sağlıklı olarak e, hayata geçirilmesiyle mümkün hale geliyor. Eğer sizin seçme ve seçilme e, özgürlüğüyle ilgili ortaya bir kısıtlama koymuşsanız bu sefer halkın otoritesini e, ne dayalı bir hükümet etme durumunun söz konusu değil. Onun yerine ne var? Kendi kabul ettiğiniz e, referanslara dayalı bir hükümet etme anlayışıyla karşı karşıyayız demektir. Bu irade gizli veya serbestliği sağlayacak benzeri bir yöntemle genel ve eşit oy verme yoluyla yapılacak. Bakın burada bunu da tarif ediyor ve belirli aralıklarla tekrarlanacak dürüst seçimlerle belirlendiği takdirde diyor kabul edilebilir. Yani siz seçim yaptın, örnek veriyorum Saddam da seçim yapıyordu ve ülkede yüzde doksanın üzerinde bir seçimle ülkesini yönetiyordu. Öyle mi? Yani sonuçta böyle bir şey var. Yani burada meselenin sadece seçim yapmış olmak olmadığını,
Yani demokrasi sandıktan ibaret, demokrasinin sandıktan ibaret olmadığını.
evet, olmadığını bir kere daha vurgulamamız gerekiyor. Çünkü beyannamenin deminden beri ifade ettiğimiz gibi yirmi birinci maddesinin üçüncü bölümünde bu açık ve net olarak ortaya koyuyor. Şimdi burayı biraz daha açmamız gerektiğinde şöyle bir şey var. Sadece sen sandığın da güvenli olması yetmiyor. Neden yetmiyor? Çünkü demokrasi dediğimiz kavramın üç tane temel bacağı var. Yasama, yürütme, yargı. Bu yasama, yürütme, yargı güçlerinin de, erklerinin de birbirinden bağımsız olarak örgütlenmesine ihtiyaç var. Yani biraz daha konuyu açtığımız zaman İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Batı demokrasilerinde anayasa mahkemeleri yoktu. Ama mesela dünyada Hitler'in, yani Almanya'daki faşist yönetimin iktidara gelişine baktığınız zaman bir darbeyle iktidara gelmemiştir. Nasıl gelmiştir? Seçimlerle gelmiştir. Ama anayasa mahkemesi olmadığı için meclisteki çoğunluğunu kullanarak kanunları değiştirmiş, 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 değiştirmiş. Sonuçta Hitler'in kullanabileceği bir gücü, bir otoriteyi Hitler'e vermiştir. İşte Batı bu tecrübeyi yaşadıktan sonra hemen onun akabinde bin dokuz yüz kırk dokuz ellili yıllarda artık pardon elli dokuzlu yıllarda bu durumu giderecek bir mekanizmayı, mesela Türkiye'de de elli dokuzdan itibaren oluşumu başlıyor, altmış birde aktif hale geliyor. Anayasa mahkemeleri diye bir kurum oluşturuyor. Niye oluşturuyor bu kurumu? Birileri yasama, yürütme, yargı dediğimiz bu gücü, üç tane gücü kendi elinde toplamasın diye bunu yapıyor.
Yani gücün dağılımı ve işleyişi mekanizmasını farklı bir biçime, yani bunların üçünün bağımsızlığını, istiklalını koruyacak bir biçimde uygulamaya, düzenlemeye ihtiyaç vardır.
Ne demek? Evet. E, düzenlemeye ihtiyaç var. <laughs> Eğer bunlar yoksa sadece seçimin olması da e, orada bizim insan haklarına dayalı e, bir anlayışın, daha doğrusu demokrasinin varlığından söz etmemize imkan vermiyor. Yani bunu da çok iyi anlamamız lazım. Yani burada şöyle bir şey var. Cumhuriyetler birbirinden farklı olabilir. Yani siz onun adına e, sosyalist cumhuriyet diyebilirsiniz, demokratik cumhuriyet diyebilirsiniz, İslam cumhuriyeti diyebilirsiniz, ilahe. Ama demokrasinin bir tane adı var, o da demokrasi. Yani demokrasinin kuralları herkes için aynı geçerli. Yani bize farklı, size farklı, Ahmet'e farklı, Mehmet'e farklı diye bir anlayış yok. Bu anlayışa ne kadar yaklaşırsak insan haklarına o kadar yaklaşıyoruz. Bu insan haklarına yaklaşma mesafemiz kadar özgürlük alanlarımız da genişliyor. Yani bunlar hep birbirine bağlı olan e, anlayışlar e, diye düşünüyorum.
E, demokrasiden anlayış e, aynı olsa da ama e, kültürel e, temel de burada çok önemli ve e, demokrasinin bir kültür meselesi olduğu da sosyolojide çok vurgulanan bir meseledir.
Tabii ki <laughs> kesinlikle.
<laughs> Bunu da e, burada e, hatırlatmak istedim.
Evet.